Frekansın gücü ve Crystal Bowls, yani kristal çanaklar diyebiliriz. Benim bir zamanki tabirimle kristal sürahi ya da salata tabakları. Şimdi <laughs> beni zaten tanıyanlarınız bilen biliyor diyeyim, bilmeyenler de kitaplardan 3 aşağı 5 yukarı anlamıştır. Benim öyle enerjilerle bilmem nelerle çok işim olmaz. Meditasyon falan bilmem, anlamam, yapmam. Esra bu kendisi de birazdan size anlatacak zaten. Bu Crystal Bowl'lara bayağıdır bir takıntılı. Ve aldığımız günü, yıllar önce <laughs> onları aldığımız günü hatırlıyorum. Ben kafayı yedim. Önümde 3 tane çanak. Ya ona ödediğimiz parayı söyleyemem bile size. Hani 3 sıfırlı dolarlardan bahsediyorum. Böyle şey oldum. Ah ah neyse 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 vaziyetindeyim. Sonra sonra Esra onları çalmayı öğrendi. Bayağı bir haşır neşir oldu. Derslerinde kullanmaya başladı. Aa, sesi çok güzel, tınısı çok güzel. Zaten ses ve tını olayı benim çok sevdiğim bir şeydir. Uzun yıllar hayatımı seslendirme yaparak da kazandığım için zaten tanıdık olduğum bir alan. Şöyle bir olay oldu, onu sizle paylaşmak istiyorum. O yüzden bu seri benim için çok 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 önemli. Bir gün son derece yorgunum. Yeni Ayratown'umuz için yoğun bir şekilde prodüksiyon içindeyiz. Video çekimleri yapılıyor, toplantılar yapılıyor. Ve o gün öyle bir haldeyim ki yapmam gereken video çekimleri var. Ve benim bir prensibim vardır. Esra ile birlikte attığımız her adımda uyguladığımız, enerjimiz düşükse sizlere bir şey üretmeyiz. İnanmıyorsak sizlere bir şey üretmeyiz. Arkasında durmuyorsak, kendi üzerimizde denememişsek sizlere bir şey asla üretmeyiz. O gün de öyle bir günümdeyim ki video çekeceğiz ama bakın aynen şöyleyim. Gün içinde seanslarımı yapmışım, toplantılar şunlar bunlar, akşamüstü olmuş. Ben şöyleyim. Hadi Esra. Ay. Dedim ben çok yorgunum. Benim bu enerjiyle dedim ben video yapmak istemiyorum. Ne yapacaksın dedi. Dedim ben bir saat uyuyayım. Sonra şöyle bir soğuk duş falan bir şeyler yaparım. Kendime gelirim, bakarız, eğer iyi hissediyorsam videolarımızı çekeriz. Esra da dedi ki gel dedi sana biraz Crystal Bowl'ları çalayım. Şeker, uykum var. <laughs> Tamam mı? Yani sen orada iki çanak dıngırdatacaksın. Ne olacak bana? Ama o kadar yorgunum ki en azından dedim ya yatarak duracağım için orada ben o arada uyur giderim zaten. Çok ilginç bir şey yaptı o sırada. Daha önce hiç yapmamıştı bunu. Beni yatırdı yere. Gittik, Esra'nın meditasyon odası vardır. Yere beni yatırdı. Çanaklardan bir tanesini benim sağ tarafıma koydu. Diğerini sol tarafıma koydu. Kendisi de arkaya oturdu ve başladı hem sağdan hem soldan onları çalmaya.
Ay ben bir mayış, böyle bir sanki enerjisel iki el kulaklarımdan girip beynime aynen şöyle yaptı. Şöyle oh iyi geliyor mu? İyi geliyor mu kurban? Ah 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 biraz daha biraz daha kütürdet kütürdet masaj muhabbeti vardır ya, aynı onun gibi. Ve çalmayı bitirdi. Hafif gittim, onun farkındayım. Yani böyle bir hani uykuyla uyanıklık arası ama dedim ya yorgunum, ben ona veriyorum. Kalktım ve inanın sanki 10 koli Red Bull içmişim. Sanki hiç yorgun değilim. Bütün doping ilaçlarını almışım. Canavar gibiyim, boğa gibiyim. Ve dedim ki ben kaç saat uyudum? 11 dakika çalmış sadece. Bir an kalktım, bakın hem <laughs> manyak bir şey deneyimlemiş olmanın mutluluğu içindeyim, hem de dedim ki Esra, biz bunu insanlara vermeliyiz. E dedi derslerimde çalıyorum zaten. Yok yok dedim, bak derslerinde çaldığın ayrı. Bunun manyaklığı şu anda benim iki tarafımdan birden gelmesi oldu. Yani zaten kendi başlarına çok etkililer. Ama ortalarına yattığım için çok manyak bir şey çıktı dedim. Esra biz manyak bir şey yaptık dedim. Ve ben o heyecanla size o şekilde sanki canlı dinliyormuşsunuz gibi nasıl kaydedebileceğimin yöntemlerini geliştirdim. Aldığım yardımlar sayesinde de öyle bir stüdyo ortamı kurduk ki stereo kulaklıklarla dinlediğiniz zaman aynı etkiyi 11 dakikada göreceksiniz. Bakın bugüne kadar size söz vermişimdir. Bazı şeylerde emin olmuşumdur, söylemişimdir. Ama fark ettiyseniz bizi alın, ürünümüzü satın alın, workshop'ımıza gelin, hayatınız değişecek. Ben böyle garantilere şahsen ben inanmam. Yalan olduklarını düşünürüm. O yüzden de garanti vermem. Bakın yine size hayatınız değişecek diye bir garanti vermiyorum. Bir tanesini deneyin 11 dakika. Her birini ayrı ayrı kaydettik. Yani al öyle yapıştır katla yapıştır kopyala yapıştır kopyala diye yapmadık. Bütün kanallar ayrı kaydedildi. Benim ve Esra'nın sesi ayrı kaydedildi. Her birini çalmadan önce farklı başlıklarımız var gördüğünüz gibi. Esra uzun süre o başlıkla ilgili meditasyonunu yaptı ve kimin üzerinde denediysek daha bir defa dinlemeyle farkı siz göreceksiniz. Bakın tekrarlıyorum. Bir defa dinleyeceksiniz, hayatınız değişecek falan demiyorum. Bir defa dinleyin, 11 dakika 12 dakika önceyle 12 dakika sonraki siz arasında müthiş bir fark göreceksiniz, garanti ediyorum. Ama stereo kulaklıklarla dinliyorsunuz. Öyle bilgisayarımı açayım da Facebook'la onu tıkla yaparken buna pokla yaparken dinleyeyimle hiçbir yere varamazsınız. Sizi şimdiden uyarayım. Oturun, uzanın, yatın ve keyfini çıkarın. Şimdi gelin Esra size bunun arkasındaki bilimsel açıklamayı yapsın.
Evet, bu kristal çanaklar hakikaten çok özel. Burada kullandığımız şey bir yerde ses titreşimi sayesinde terapi. Bu Rus bilim adamlarının dahi dediğine göre, bulgularına göre ses titreşiminin olduğu gibi DNA'mızda uyuyan bir takım potansiyelleri aktive etme kapasitesi var. Evet, benim şahsen kullandığım şu etapta iki tane çanak var. Bir tanesi resmen altın tozundan yapılmış bir çanak. Dolayısıyla birebir çalıştığımız şey metalin gücü. Rengi pembe ve getirisi olduğu gibi bu kalp çakrasının bilgeliğini açmak. Şimdi bu bize ne sağlıyor? Bu daha net ve kolay bir şekilde kendi içselliğimiz ile, kendi ruhumuzla, kendi yüksek potansiyelimizle bir iletişim kurmamızı sağlıyor. Bunu nereden anlıyoruz? İçimizdeki ilham kapasitesi arttıkça. Aynı zamanda o pembe olanın da kullanılan ton A majör ve o ses spesifik olarak da şu iki kaş aramızdaki hipofiz bezi diye adlandırdığımız bezin aktivasyonunu sağlıyor. Bir tane kullandığımda mavi bir çanak var. Ocean Indium isimli, Okyanus Indium adın manasına gelen ve hem okyanus suyu var içinde hem de indium dediğimiz bir mineral. Bu mineralin ses titreşimi, çünkü içinde var, çalınca onun titreşimi bir şekilde geliyor. Bu indium mineralin ise hem bedende sağlık açısından genel mineralleri daha kolay bedene çekme ve alma ve emme kapasitemizi arttırıyor. Aynı zamanda gençleştirici bir özelliği olduğu söyleniyor bu çanakla ilgili. Onun ötesinde yine C majör notasıyla çalındığı için bunda iki tane getirisi var. Yine hipofiz bezini aktive etmek. Aynı zamanda insanın frekansını dünyevi frekans ile örtüştürüyor. Dolayısıyla zihnimizde bir takım şeyleri daha net görme, net algılama kapasitemizi daha açığa çıkartıyor. Bunu bizde uyumluyor. Aynı zamanda erkek ve kadın, içimizde bulunan erkek ve kadın enerjisinin dengesi ve bir taraftan da C majörün getirdiği bir başka unsur ise ikinci çakranın aktivasyonu, yani cinsel enerjinin dengelenmesi ve bununla beraber yaratıcılığımızın artması. Evet, bu ses titreşimleriyle ve ardında yatan telkinlerle umarız siz de bizim aldığımız haz kadar haz alırsınız. İyi yolculuklar, iyi maceralar.